Ben emekli öğretmen Cemile Yurtçu. Takipçilerim beni neden desteklemeli? YouTube'da Ana Baba Okulum var. Abone olarak destekleyebilirsiniz. Beğeni yaparak destekleyebilirsiniz. Face'te ve Instagram'da yine beğeni ve yorum yaparak destekleyebilirsiniz. Yıldız verebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Yıldız vermek 100 yıldız 40 TL filan. Abone olmak da ayda 7 TL'dir. İstediğiniz zaman ayrılabilirsiniz. Çoğu takipçim tabii ki bunları bilmediği için pek ilgilenmiyor. Fakat yorum ve beğenilerinden çok memnunum. Çok teşekkür ederim. İçerik üreticisi arkadaşlarım, biz biliyoruz ama biz birbirimizi destekleyebiliriz. Ben içerik üreticisi arkadaşlarıma bunları yapıyorum. Bana yaparlarsa da seve seve onlara dönerim. Teşekkür ederim.